Yeni videoya hoş geldin. Dereceliye devam ediyoruz. Hadi ben agresif bir şey alayım. Bayağıdır çok pasif şeyler oynadım. Madem smoke alınmış, Sage olur.
Ben Sage alacağım.
Aa, ikini... Aa Sage kilitledi adam. <laughs>
Meow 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 meow.
Bir de miyavlıyor.
Sage
Meow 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 meow.
Meow, meow.
Galiba kız küfür yememek için sana miyavladı şu anda.
Meow, meow, meow.
Vallahi ben pikledim, tam o anda gitti aldı kitledi.
Çok ucu ucuna gitti hakikaten.
Aa, bunlar pre. Sage Jet F. Ay ay.
Ne oldu be? Niye nicklerine ki sen böyle tetiklendin?
Miyav miyav diye. Tobiya Kageyama animeci iki tane sonundaki işaret bir de kalp şeyleri var sevgililer preler. Sage yaz, Jet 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 Sage Jet Sage yapalım.
Oğlum bir, iki, üç, dört, beş kişide kalp tagi var ki. beş kişide.
Ya ama şey bunlar bunlar pre. Jet'le Sage.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Elo elmas gibi bu arada. Çok fazla elmas şey vardı. Çerçeve vardı. Ben büyük konuşmak istemem ama miyavlayan bir kız geldiyse de bunu söylemeye hakkım olduğunu düşünürüm.
The problem with me bro.
Sizce Jett Sage'i boostluyor olabilir mi?
Be- Bence bence ortama söyleyeyim mi?
Size sadece düşüncemi paylaşıyorum. Asla önyargılı değilim. Belki de Sage taşıyacak maçı. Ama onun kokusu böyle geldi biraz.
Yo bro. You have one, careful.
Sage'e bak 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 nasıl oynuyor. Aa manyak.
Mm.
Bir tane şurası var.
Şu tarafa dikkat. Şu tarafa dikkat.
Nice, nice, nice. Let's go be, let's go be guys.
Nighty nighty.
Spike B'de düştü.
What, what, what?
Nerede? Ver.
Öldü, öldü, öldürdüm. I'm planting, I'm planting. Come, come, come.
I'm coming.
Ayakta kalan son oyuncu.
Furkan bu Ela Sage miyavlayacak.
Bir düşman kaldı.
Git git uzaktan bak. Time oynarsın. Ben sana Spike işaretleyeceğim.
Tek tabanca.
<laughs>
Oy! Sage miyavlamadı mı peki?
Epey keyif aldım.
Ben miyavlayayım mı? Miyav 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 miyav. <laughs>
Bizim de yardım etmemize izin verseydin Delo.
Hooray!
Hani takımız ya.
Aha!
Meow.
Yippee!
Meow.
Dattara dattara maka makarina. Dottira dottira maka makarina.
Ne yaşıyorsunuz ya?
Eee Macarena.
Macarena.
Eee Macarena.
Oğlum ya bu nasıl dereceli maçı Allah aşkına ya? Hey Macarena.
Gözlerini kapatalım.
Burada şey var, Cypher var.
Ah, we can.
Öldü Cypher, dead,
Cypher
Oh, nice.
dead, dead, dead.
Ah.
Dead.
Bariyer yerleştirildi.
Ah be ondan da.
Guys, can you plant?
Spike bende. Orada.
Burada burada burada.
Bir düşman kaldı.
Heaven.
Uh, maybe heaven? I don't know.
Tertemiz.
Yeah, heaven. Nice guys, nice.
Meow.
Jet, jet, jet.
Oğlum niye miyavlıyorlar ya, sinirlerim çok.
Deadlock, deadlock, deadlock.
Da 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 da.
Yürüyün.
Hey, Macarena.
I'm not drunk, guys.
Silah var mı?
Yavaşsın.
Oh, he's playing my gun.
Orada. Ayakta kalan son oyuncu.
Gördüm sence beni?
Report jet trolling.
Evet orada.
Me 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 me.
I'm not trolling.
Spike bende. Ultim hazır.
Bu se uzun da var bir tane, dikkat et. Heh.
The log. The log, the log, the log, the log.
Spike yerinde.
Kızı susturmazsam hayatta oynayamam bu eli.
Clutch, clutch, shut up.
Ya Furkan! Senin yüzünden ölmedim. Sadece oraya bakmadığım için çok sinirlendim ve birine söylenmem <laughs> gerekiyor.
<laughs> Sonra var git.
Meow, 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 meow.
Mio.
Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecekler.
Ya bu, bu maçı kazanma ihtimalimiz var ya.
Arigato gozaimasu.
Arigato.
Arigato gozaimasu.
Arigato gozaimasu.
Up, up, up.
Go B, go B, go B. Come. Focus the game. Oh my fuck. Uh, can we go?
Karşı takım güzel fokuslanmış.
No, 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 we can.
Oraya ama bir daha peek almamalıydın yani. Hani oho.
O beni nasıl vurdu ki?
F F kardeş, F F kanka, F F kanka, F F.
Ben zıplarken öldüm. Tamam artık tryhard. Really?
Ayakta kalan son oyuncu.
Uh, guys, this is ranked game, you know?
Troller ya.
Uh, it's uh, ranked, yes, yes. Uh, me, we, we, yes, yes.
Ay ağzına bir tane yapıştırasım geldi yemin
Gençana.
Düşmanınla göz göze.
ediyorum.
You know, Sage is a girl.
Eh?
Sage is a woman.
Yeah.
Woman? What what is the woman?
Yeah, it,
Kinda crazy.
you know, they're like mystical creatures, you know?
Oh my god.
Mystical Creatures ne ya Allah'ım yarabbim.
Okay, okay. Focus, focus the game. Hadi.
Uh, Breach in their spawn.
Hızlı. Gibi biliyorum. Ne görecekler ki?
Yapma işte şunu. Heaven var bir tane. Spike'ı oraya götür ve düşür,
Aşağı B'ye gel. Where is the bomb?
Spike ortada düştü.
tamam mı gerizekalı? Ben çok ayar oldum bunlara gençler ya. İyi.
Bitti.
Şunu yapamadınız yani. Adam gelecek sanırım benim üstüme.
Oh my.
Geber.
Vandal aldım, geliyorum.
Dikkat dikkat.
Oh no.
Sonlarına sürüklenecekler. Ayakta kalan son oyuncu.
Ultiyi atamadım elemana bu sefer. Körüm var.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Körüm var, haberin olsun.
Ultim hazır. Gözlerini kapatalım.
Yapma ya.
Bu sefer gitmen lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben save'leyeceğim ya.
Bir şey diyeceğim.
Beş kişiyi vuramam yani.
Bu maç bu maç almamıza imkan yok.
Bence de yok. Guys, just F F and go please. Mentalimizi çok etkileyecek.
Defansta ne olur bilmiyorum da.
Oynamıyorlar, A F K kalıyorlar, bir de miyavlıyorlar ya. Cypher var, nasıl göreceksin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ikisi de burada ve Q'mu yememişler ya.
Spike A'da düştü. Mesaj verildi.
Oha görmedim.
Oh my god. Yes var ya, gidelim ya. Çok salak oğlum bunlar ya.
Spike kuruldu.
Şuraya bakmayın, tamam mı? Üç kişi orada nereye bakıyor acaba? Biri hadi plant alıyor.
Sonlarına sürüklenecekler.
Bu kadar kötü olamaz ya bir setle Sage.
Gözlerini kapatalım.
Ya Jett Jett Jett.
Spike A'da düştü.
You can kill Raze.
Spike bende.
I can't do anything, okay?
Görevin daha bitmedi. Dolduruyorum.
Thank you.
Such a high I Q ulti ya. Geldi ulti bastı, tekrar A F K kalacak şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beni bir daha öldürdü ya.
Ben hiç oynamak istemiyorum ya.
Spike ortada düştü. Tertemiz.
Baksana adam bile diyor ki bana hareketini açıkla diyor. Yaptığın şey neydi? Operatör shot'ı geliyor.
Evet.
Bolsuz seni kaldırıyor orada. Yani bu bilerek lose'lamaktır ya. Ben bunu takımı support eden reportluyorum. A F K'da kalıyor zaten. Çok kötüler ya.
Bu ses solda. Vurdum bir tane de one tap attı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sadece solda değil, ortada da var.
Spike B'de düştü.
Çok seri quick kaybedelim gidelim bu maçı.
Tertemiz.
Gerçekten durdukça tilt oluyorum çünkü.
Bu yarının son turu.
E, alışmışlar muhtemelen kız oyuncu görünce böyle kıçı başı ayrı oynayan
Titreyin. Kaçın.
He.
insanlara. Böyle cringe cringe hareketler, biri miyavlıyor, diğeri anırıyor falan yani.
Ne görecekler ki?
Hayır bak ben de dalga geçtim ettim de o oyunu bok etmeye gerek yok ya.
Av başladı.
Ben de güldüm ettim.
Titriyecekler.
Hayır oynamıyor ki, bir şey yapıyor dedi. Arkada başka bir oyun mu oynuyormuş ne kız?
What the fuck? Beni blokladı.
Öldürdü mü seni?
Spike taşıyıcı öldürüldü.
İsteyerek yapmadı ama beni blokladı.
Adam smoke'un ucunda yukarıda duruyormuş. Arkanda. Kulaklığı da duymuyor herhalde. Ters mi takmış ya da bilmiyorum artık.
Geçtiler, bir şey yapamıyoruz.
Orada.
Burada.
İyi savaş.
Arka, arka.
Spike A'da düştü.
Reyna low, Reyna low.
Can çekti. İki kez can çekti.
Of ben bir tane vurdum da headshot atamamışım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bela.
<laughs> Bu eleman da iyi vuruyor bizimkilerin yanında.
Ben onu vurabilirdim. yetmiş beş vurmuştum ya.
Bir düşman kaldı.
Ah lan şarjör değiştirmeye vaktim yetmedi.
Spike A'da düştü.
Ama ele aldım.
Beşli bela. Boşuna.
Spectre'lerim var ya sadece. Karşısı bilerek mi satıyor ya?
Bence satmıyorlar. Çünkü ben ekoydular Buse. Ben hitle vurdum ki zırh almışlardı bu arada.
Bu senin için kardeşim.
Full zırh çekmişlerdi. Yani eko olmalarına rağmen şey almıştı. Aa, Sage, you have heal? Thank you.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Burada. Yine Reyna düştü lan.
Hedef B'de.
Gözlerini kapatalım. Orada.
Burada kuruyor bu tarafta.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Çekiyorum.
Hoş bir ulti oldu biraz. yüz on yedi vurmuş.
Dolduruyorum.
Bombayı da çözseniz mi?
Reyna ikidir ölüyor oğlum şey. Ben anlamadım. Bilerek mi yapıyor harbiden?
İşte bilerek yapıyor gibiler diyorum ya. Yani biz zaten bunu kazanırız diye trollüyorlar.
Şey bunlar avans verelim. Aynen.
Aynen tam olarak öyle bence şu an.
Bir şey diyeyim mi? A, çevirmedik mi bir anda? Almadık mı maçı?
Yani şunlara maç kazandırmayı da hiç istemiyorum.
Ağızlarına sıçtık.
O kadar salaklar ki.
Ne görecekler ki? Titriyecekler. Orada.
Spike burada.
Spike B'de düştü.
Bak orada mı?
Evet.
Bombayı almadılar değil mi?
Ne bileyim Furkan.
Burada. Benim yanıma geliyor. Sağımda midden sana doğru geliyorlar. Arkalayacağım. Biraz beklesen pencerede.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha. Ya şu.
Bir sussan keşke ya <laughs> birazcık.
Spike yerleştirildi.
Hedef düştü.
kırk beş vurmuşum Reis'e.
Bir düşman kaldı.
Kaçış yok.
Yukarıda olabilir. Üstte olabilir.
Ucuzcu.
Aa onu hiç düşünmedi. Bir de yemiş biliyor musun?
Söyledim bir de.
Ben A'da bekliyorum.
Orada.
Spike burada.
Bu se orayı operatörle alacağım.
Spike ortada düştü.
Sensörü aktif. A atıyorum.
Harbor smoke and defuse.
Ya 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 defuse defuse defuse.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Temiz bir oldu.
Bu se sen orada beklesene mid tarafında.
Nereye?
Aynen. İyi bari. Bak işte on bir dokuz olacaktı. on bir on olacaktı falan. Çok güzel olurdu. Ama sekiz on iki anladın mı?
Bir derin nefes alın.
Hala daha
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Çok riskli.
aşırı şey. Adamın parası var.
Mid'de ölme.
yüz otuz vurdum Reyna'ya.
Mid'de ölme Sage.
Ayakta kalan son oyuncu.
Last players.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
G G mi? Ölmesin. Plant gelmedi hala ama B'deydi hepsi. Gördün, sağ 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 gördün.
Burada mı?
Evet.
Bir düşman kaldı.
Onu gördün. Aa Furkan ikisi de oradaydı, gördün, sana dedim sağ diye.
Saldıranlar kazandı.
Aa, çok kötü oldu.
Bana baitliyormuş ki beni Chamber'a baitliyormuş.
Ama Chamber'ı vurup ona nasıl vurmadın ya?
Adam bana tek attı direkt ya.
Hayır orada dedim yani, hiç hazırlıklı bakmadın oraya, onu diyorum. Ay neyse ya, şu maç kazandırmaktansa kaybettiğimiz daha iyi oldu ya. Sadece giden zamanıma üzülüyorum. Kazansaydım da içim buruk kazanacaktım maç aldığı için. Çok daha güzel oldu bence böyle. Sizleri kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın arkadaşlar.